Arkadaşlar şekildeki sistemde yay sabitleri 200 Newton bölü metre olan iki tane yay kullanılmış. 1 kilogram kütleli cismi sol tarafa bıraktığımız zaman periyot ne olur diye soruyor. Şimdi ben sadece sol tarafa bir cisim koyuyorum. Burası o zaman benim dönme noktam oluyor. Burası aşağı doğru basılmış oluyor cisim tarafından. Burası dönme noktası olduğu için burası da yukarıya doğru çıkmış oluyor. Yani bir şekilde her iki yay da şu anda devrededir yani. Ve her iki yayda da eşit miktarda etki yapıyor. Yani mesela bu diyelim ki x kadar içeriye büzüldüyse bu da x kadar dışarıya çıkmış oluyor. Yani aslına bakarsanız bu yaylar bir anlamda da birbirlerine paralel olmuş oluyor. Tek bir yay olsaydı bir tanesini sıkıştırdığı için bir yay hesabı yapacaktı. Fakat ikisini de aynı şekilde zorlama yaptığı için bunlar da eşit etki yapıyor ve bu da bunların paralel bağlı olduğunu bize anlatıyor. Peki şimdi gelelim periyodu bulmaya. T eşittir 2pi kök içerisinde m bölü k. 2 pi kök içerisinde 1 kilogram bölü k. Şimdi bunun yay sabiti 200, bu da 200. Paralel bağlı olduğu için bunlar toplanır. 400 olur. Bu da ne yapar arkadaşlar? 6 bölü bu 20 olarak dışarı çıkar. 3 bölü 10 olarak sadeleşir. Cevabımız 0,3 çıkar. Yani B seçeneği. Şekildeki cisim H yüksekliğinden serbest bırakılıyor ve bu cisim yaya çarpıyor ve kenetleniyor. Ondan sonra bu etkiyle de basit harmonik hareket yapıyor. Buna göre bu hareketle ilgili hangi ifade doğrudur demiş. Kütle artarsa hareketin periyodu artar diyor. Şimdi arkadaşlar periyodun formülünü bir hatırlayalım bakalım. 2pi kök içerisinde m bölü k idi. Burada m artarsa diyor. Bakın periyotta m ifadesi var. Yani bunu arttırdığımız zaman periyot artar. Bu ifade doğrudur. H artarsa basit harmonik hareketin geri çağırıcı kuvvetinin en büyük değeri artar diyor. Şimdi bunu biraz enerji mantığıyla yapacağız. Şimdi burada tabii ki bir potansiyel enerjimiz var. Bir miktar sürtünmeden dolayı kayıp da var. Onu da yazalım. Eşittir. Burada neye dönüştü bu? Yaydaki hareket, yani yaydaki yay enerjisine, esneklik enerjisine dönüştü. Şimdi ben eğer buradaki H yüksekliğini arttırırsam bu tarafta tabii ki sıkışma miktarı artar. Yani ne kadar yukarıdan bırakırsam o kadar büyük bir enerjiyle gelir. Bu da yayın daha fazla böyle içeriye doğru sıkışmasını sağlar. Şimdi ne kadar çok içeriye sıkışma yaparsa o zaman geri çağırıcı kuvvetimiz de o kadar fazla olur. O da nereden geliyor? F eşittir M omega kare R'den geliyor. R değerini büyüttüğümüz zaman geri çağırıcı kuvvetin büyüklüğü artar diyoruz.
Taralı bölümün sürtünme katsayısı artarsa hareketin periyodu azalır diyor. Şimdi taralı bölümde sürtünme katsayısı artarsa sürtünmenin yaptığı iş artar. Bu da sıkışma miktarını küçültür. Yani az öncekinin tam tersi oldu şimdi. Buradaki x miktarını küçültür. Ama x bu arada genliktir. Genliğin küçülmesi periyodu etkiliyor mu? Hayır, etkilemiyor. Çünkü periyot formülünü az önce yazdığımız gibi 2pi kök içerisinde m bölü k idi. Genlikten bağımsız bir ifade. O nedenle periyotta herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Cevabımız da B seçeneği. Kütlesi M olan küp şeklindeki bir dolap yay sabitleri K olan özdeş 4 yayın üzerinde dengededir. Dolap aşağı doğru bir miktar bastırılıp serbest bırakılırsa basit harmonik hareketin periyodu hangisiyle hesaplanabilir diyor. Arkadaşlar bu sadece formül sorusu. Formülde yay sabitini yerine yazacağız. Hemen formülümüzü önce yazalım. Neydi? 2pi kök içerisinde M bölü K idi. Şimdi kütlemiz tamam. M şeklinde. Peki kaç tane yay var burada? 4 tane yay var. Bunlar da buradaki dolap aşağıya bir x kadar inse hepsi x kadar sıkışmak zorundalar. Dolayısıyla paralel bağlı olduklarını söyleyebiliriz. O nedenle ben buraya ne yazıyorum? 4K yazıyorum. Hepsini paralel bağlamış oluyorum. Bütün yay sabitlerini topluyorum. Bu durumda arkadaşlar cevabımız da D seçeneği olarak bulunur. Arkadaşlar burada basit harmonik harekete ait bir grafik verilmiş. Bakın dikkat ederseniz hız zaman grafiği. Buna göre taralı alanın büyüklüğü hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu soruyu yapabilmek için biraz hareket konusunu da hatırlamak gerekir. Hareket konusunu hatırlarsanız hız zaman grafiğindeki alanlar bize yer değiştirmeyi veriyordu. Şimdi burada da bakın bu basit harmonik hareket yapan cismin bir hız zaman grafiği, yani bundaki alan da yer değiştirmeyi verecektir. Peki şuradan şuraya kadar nereye gidip geldi? Bakın burada hızının max olduğu bir değer var. Sıfırdan başlamış. Sonra tekrar sıfır olduğu bir yer var. Şimdi ben mesela bunu nasıl düşünürüm? Mesela şurası L noktası olsun. L noktasından itibaren hızının max olduğu yere geliyor. O noktası max olduğu kısım. Sonra tekrar hızının sıfır olduğu yere geliyor. Yani aslında şöyle boydan boya KL arasını geçmiş oluyor. Bunların her birisi birer genlik kadar değil midir? Evet, burada genliği de Y ile gösterdiği için 2Y kadarlık bir yer geçmiş oluyor. O zaman buradaki alanımız 2Y'dir. Cevabımız da D seçeneği olacaktır.